Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Torbalı'ya gelinime gelmiştim gezmeye. E, gelinimizin canı katmer börek istemiş. Onu yapmak için onun hazırlığını yaptık, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi de onun yapım aşamasına geçiyoruz. Köyde tabii ki odun ateşinde daha büyük, daha güzel güzel yapıyorduk. Ama burada da imkanımız neyse o kadar. Tüpte yapacağız. Minyatür bunlar da küçük küçük olacak. Sizlerle paylaşmak istedim. Çevirdiğimde. Hmm. Bunlar da hakikaten minnak minnak. Çocuklara göre, kızlara göre, kız çocuklarının hamuru gibi bak şu an.
Oyun oynuyoruz.
Evet, oyun. Ee, bu da minyatür. Oklavamızda bak, hamurlarımıza göre minicik. Tabii ki her şey yerine göre.
<laughs>
Hmm. Şu an bu katmer hazır.
Tamam, sıra bende.
Sıra sende.
Çevirmeliyim artık.
Evet.
Oo.
Çevir. Şimdi böreğimizi mi yapalım?
Evet, börek yapalım bir tane de.
Tamam. Şimdi böreğimize geçiyoruz. Şimdi de böreğimizi yapalım. Börekte bu bakalım nasıl olacak. Hamurumuz biraz sıvı ya. Şöyle. Küçük küçük gözlemeler. Minik minik gözlemeler.
<laughs> Bebek gözleme.
Evet, bebek. Baharım gibi bebek gözleme. Minik minik.
Hmm, iki tane girer ondan tavaya.
Ha, zaten iki olacak. Karşılıklı. Böyle hazır. Bir tane daha içerisine şey yapalım ondan sonra.
Tam benlik.
Minicik minicik. Otumuz da ıspanak, lor. Hmm. Bu şehir usulü. Köydekiler köy usulüydü.
<laughs>
<laughs> Yerine göre yapıyoruz. İyi mi otur abi?
İyi.
Çok olmasın değil mi normal?
Evet.
Üstü de yağlanacak ya. Çok yağlı olmasın.
Hı hı. Aynen.
Tuzu var mıydı otumuzun?
Az olabilir belki.
Bir bakalım ona.
Atalım şimdi.
Bak bu böreğimiz daha bir güzel oldu.
Hmm, daha güzel.
Şekil düzeliyor.
Evet. Yağlayalım.
Şimdi küçük küçük bunlar böyle bak pisini bitince de çekeceğiz ya.
Ha.
Harika görünüyorlar abi. Minyatür böreklerimiz. <laughs>
Evet, minnacık.
Köy pişisi gibi değil mi?
Evet.
Köyde pişiyi bu kadar yapıyor ya benim değil mi?
Benim için ideal. Size küçücük.
Ben de böyleydim eskiden. Bakma onun küçük de koca kocamanlar gördüm. Bu bana şimdi şey geliyor.
Evet.
Oyuncak. Zaten şu sopa da ayrı oyuncağa benziyor. Şimdi tahinli katmer yapacağım.
Evet.
Böreğimizi yaptık. Normal katmerlerimizi yaptık. Sabah kahvaltısında yemek için yağlı telli katmer. Şimdi de tahinli katmer yapacağız. Sıcak sıcak yemek için. Bugün kardeşcağızım sevinecek. Bol bol yiyecek. Ablamın ellerinden diye. Şöyle yeğenlerim yiyecek. Anneme yedirdik.
Çeviriyorum hemen.
Çevir canım.
Yağlıyoruz. Evet, geldim.
Şimdi tahinimiz burada. Şekerimizi de getirirsen. Gelin hanımcığım.
<laughs> Bana mı diyorsun? <laughs> Bana mı diyorsunuz? Pardon. <laughs>
Size diyorum canım. Gelinim.
Kapı çaldı. Kapımız çaldı. Eşimiz geldi.
Herhalde.
Evimizin direği.
Şöyle.
Vay vay vay.
Oh, bu şölen.
Bunlar benim tahinliler. <laughs>
Yedi bebişimiz güzel olsun.
Bebişimiz öyle istedi.
Evet.
Sipariş.
Oh. Arkadaşlar biraz canınız çekecek ama artık yapacak bir şey yok. Halacığım beğendin mi? Sen yemiştin, yorumunu alalım. Gözlememiz güzel olmuş mu?
Güzel ama az peynirli.
Az peynirli. Sen çok peynirli sevdiğin için olabilir mi acaba?
Ama minnacık şu kadar var. Bir tanecik peynir var içinde.
Tamam, fazla koyduk ya sana artık. Yarın katmerleri ne yapacağız sabah kahvaltısında?
Fazla koydunuz mu diğerkinlere?
Sabah kahvaltısında katmerlerimizi yiyeceğiz, değil mi?
Yakından çekelim bunu artık.
Evet, yakında.
Ay, canı çekenler.
Evet, canı çekenler hakkını helal etsin artık.
Hemen herkes annesine <laughs> yaptırıyor.
Heh, annesine <laughs> yaptırsın.
<laughs> Anneler yapıyor.
Aynen.
Çocuklar yiyor.
Evlatlar yiyor.
Hı.
Aynen. Şöyle.
Şekerli.
Aha, şekerini de ektik, yağını ektik. Tayini iyi mi?
İyi.
Yani ben orta dediğim gibi.
Tamam. Çok baymadan.
Tabii bunu ben kendi evimde, köyde ocak ateşine göre koskocaman yapıyoruz. Ama burada maalesef yapacak bir şey yok. Bu kadar.
Evet, çok hoş. Tavamız azıcık kızardı.
Tamam.
Tamam mıdır?
Evet arkadaşlar, böreklerim, gözlemelerim bitti. Şöyle yakından göstereyim. Yarısını tabii yaparken yedik. Bu da kalanlar. Şimdi sofraya oturacağız. Afiyetle yiyeceğiz. Nar gibi tahinli katmerler, sade katmerler. Bunlar gözlemeler. Bu sefer mayalı yaptım. Bu da bir tane lavaşımız. En sonunda da bir lavaş. Bugünkü videomuz böyleydi. Köyden şehire, şehirden köye nereye gidersem gideyim gözlemeler beni buluyor. Ee, videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet. İyi akşamlar.